Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Güzel bir hafta sonundan herkese merhaba. Bugün balkonumuzda yapmış olduğumuz işlemleri sizlere kısaca anlatacağım. Suluklarımıza probiyotik verdik. Yemlerimizi tazeledik. Kuşlarımızın altını temizledik. Kuşlarımızın durumu gayet yerinde. Stresli ve sıkıntılı bir haftayı atlattılar. Yoldan gelmişlerdi. Herhangi bir sıkıntısı yok. Aynı keza burada baba kuşumuzu tekleyeceğim demiştim. Baba kuşumuzu tekledik yukarıya. Onlar buradaydı iki yavruyla birlikte salmaya iki yavrumuzu bıraktım. Rahat yemeleri için alta küçük bir kapta aynı şekilde mama verdim. Buraya bir yavrumuzu tekledim erkek. Diğer iki yavrumuz burada teklenmiş bir şekilde. Onlar da erkek. Kafesimiz bu şekilde. Günlük olarak rutin. Buraları süpürüp sildik. Hiçbir sıkıntımız yok. Balkonumuz gayet ferah, temiz. Kuşlarımızın durumu gayet iyi. Probiyotik arkadaşlar, bunu haftada bir defa vermenizi ben şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka probiyotik kullanın. En az haftada bir defa. Mamayı ise ben en son yumurtalı mama vermiştim. Bu defa normal verdim. Bir defa yumurtalı, bir defa normal. Bu şekilde verirsek kuşlarımız şu an tüyde çünkü bayağı tüy döküyorlar. Bayağı bayağı. Tüyde oldukları için bunların beslenmesine biraz daha azami dikkat etmemize fayda var. Çünkü tüy dönemini kuvvetli atlatan bir kuş sezonda patlar. Sezonda daha iyi verim alırsınız yani. Herhangi bir alacalığı yok. Bir renk değişikliği yok. Farklı bir tüy rengi yok. Bunlara yumurtanın sarısını vermiyorduk arkadaşlar. Sizler de bildiğiniz gibi. Aynı keza bu şekilde. Tekrar. Kuşlarımız burada. Yemlikler aynı keza. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın.